iki bin yirmi beş yılı illerin sosyoekonomik gelişmişlik sıralamaları. En üst seviye olan birinci kademede toplam sekiz adet il bulunmaktadır ve bunlar iki bin yirmi beş yılında sosyoekonomik açıdan en gelişmiş illerdir, sırasıyla. bir İstanbul, iki Ankara, üç İzmir, dört Kocaeli, beş Antalya, altı Bursa, yedi Eskişehir, sekiz Muğla. Kademe ikide toplam on üç il bulunmaktadır. Bu iller kademe birden sonraki en gelişmiş grubu temsil etmektedir. Bu illerin ülke genelindeki sosyo-ekonomik gelişmişlik sıralamaları şu şekilde sıralanmaktadır. dokuz Yalova, on Tekirdağ, on bir Denizli, on iki Sakarya, on üç Mersin, on dört Konya, on beş Çanakkale, on altı Bolu, on yedi Kayseri, on sekiz Balıkesir, on dokuz Edirne, yirmi Manisa, yirmi bir Aydın. Üçüncü kademe sosyo-ekonomik gelişmişlik sıralamasına sahip on yedi il bulunmaktadır. Bu illerin sıralaması ise şu şekildedir. yirmi iki Adana, yirmi üç Kırklareli, yirmi dört Trabzon, yirmi beş Isparta, yirmi altı Bilecik, yirmi yedi Samsun, yirmi sekiz Karabük, yirmi dokuz Düzce, otuz Gaziantep, otuz bir Kütahya, otuz iki Rize, otuz üç Nevşehir, otuz dört Uşak, otuz beş Burdur, otuz altı Karaman, otuz yedi Zonguldak, otuz sekiz Kırıkkale. Dördüncü kademe sosyoekonomik gelişmişlik seviyesine sahip on bir adet il bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla şu şekildedir. otuz dokuz Amasya, kırk Kırşehir, kırk bir Artvin, kırk iki Afyonkarahisar, kırk üç Çorum, kırk dört Malatya, kırk beş Sivas, kırk altı Erzincan, kırk yedi Elazığ, kırk sekiz Aksaray, kırk dokuz Kastamonu. Beşinci kademe sosyoekonomik gelişmişlik seviyesine sahip on dört adet il bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla şu şekildedir.
elli Hatay, elli bir Giresun, elli iki Kilis, elli üç Çankırı, elli dört Ordu, elli beş Erzurum, elli altı Bartın, elli yedi Osmaniye, elli sekiz Tunceli, elli dokuz Sinop, altmış Niğde, altmış bir Tokat, altmış iki Bayburt, altmış üç Kahramanmaraş, altmış dört Yozgat. altıncı kademe sosyoekonomik gelişmişlik seviyesine sahip on yedi adet il bulunmaktadır. Bunlar sırasıyla şu şekildedir. altmış beş Gümüşhane, altmış altı Diyarbakır, altmış yedi Batman, altmış sekiz Ardahan, altmış dokuz Adıyaman, yetmiş Bingöl, yetmiş bir Kars, yetmiş iki Mardin, yetmiş üç Iğdır, yetmiş dört Van, yetmiş beş Bitlis, yetmiş altı Siirt, yetmiş yedi Hakkari, yetmiş sekiz Şırnak, yetmiş dokuz Şanlıurfa, seksen Muş, seksen bir Ağrı.